Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Kerbal Space Program videosuyla, kariyer bölümüyle devam ediyoruz. Karşınızdayım. Şimdi şöyle dörtlü versiyonu ikiliye çektik ve bir önceki videoda canavar modülünü fırlatmıştık. Şimdi ek bir yakıt modülü fırlatıyoruz ki canavarın yörüngeye girerken, randevu yaparken harcadığı yakıt olayını dengelesin diye harcadıklarımız yerine gelsin. Yükselmeye devam ediyoruz. Ardından randevuyu yapıp meşhur uzay istasyonumuzu artık Laythe'e göndermek için yola çıkacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Onu göstereceğim. Biraz zor olabiliyor Laythe gibi sistemlere gitmek. Hele ki böyle çok fazla delta V'niz yoksa biraz problem çıkartabiliyor. Büyük de bir aracı taşıyacağız. Şimdi randevu için yükseliyoruz. Kaç son aşamada mıyız? Bundan sonra biz son aşamaya geçeceğiz. Son aşamayla randevu yapıp ardından kenetlenmemiz var. Kısa bir süre, kısa bir şekilde halledeceğiz. Hiç endişelenmeyin. Ardından da yakıt transferi yapacağız. Boş tankere bırakacağız. Ve canavarla birlikte artık uzay istasyonumuz Laythe'e doğru yola çıkacak. <clears throat> Bu uzay istasyonu Laythe için niye önemli? Kariyer her videoda bahsediyorum ama yine bahsedeceğim. Bu kariyer bitmeden önce şu üç şeyi yapalım dedik. Bir, Laythe'e insanlı bir uçuş gerçekleştireceğiz, bir görev yapacağız. Çünkü artık Laythe'de oksijen olduğuna dair kanıtlarımız var. Artık Jool sistemindeki uydularımız çokça arttı. En son buraya istasyon fırlatmaya karar vermeden önce de dedik ki Laythe'de oksijen var. Bu bizim Kerbal'larımız için ikinci bir gezegen olabilir ve Kerbal'larımız artık çok gezegenli türler olabilirler. Tabi Laythe'e yüzeyine hiç inmedik. İnmek için de bir istasyon. Bu arada önceki bölümde canavarı götürürken mürettebatlarımız istasyonla ayrılmıştı. Onları şimdi hızlıca yüzeye döndüreceğiz. Sonra videomuza devam edeceğiz. Bu video birazcık kaç dakika olacak? 15 dakikayı biraz geçecek. Şöyle yörünge düşürme yapacağız. Motoru açmayı unutmuşuz. Açalım hemen hızlıca düşürelim. Bu aracımız da Ülgen aracımız. Ülgen aracımızı daha önce Mars'a insanlı yolculuk yaptığımız zaman kullanmıştık. Tabii böyle küçük değildi. Arkasında adaptörlü motor, başka bir motoru vardı. Ekstradan bir kapsül uzay istasyonu vardı ki orada bekleyebilsinler. İşte yaşam destek sistemlerini içeren.
Bir uzay istasyonu yapmıştık minik. Şimdi evet, Laythe'e bir uçak göndermeyi düşünüyorum. Uçak dediğim aslında bir uzay uçağı, çünkü atmosferden giriş yapmaya da uygun olması gerekiyor. Uzayda hareket etmeye de uygun olması lazım. Bir SSTO iyi olabilirdi. Bu arada servis modülünü görüyoruz. Atmosfere inerken onunla ayrılmayı gerçekleştirdik ve atmosferde almasına izin veriyoruz. Şu şekilde servis modülünün kamerasını izliyoruz. Arkada da modülümüzü görebiliriz. Şöyle biraz patlamalar başladı. Biz kapsülümüze geri dönelim. Kapsülümüz güzel bir şekilde atmosferde süzülüyor. Birazdan dünyaya inecek Kerbin'e. Laythe'e bir insansız araç indirmek istiyorum. Veya da oraya bir daha sonra bir koloni binaları koyarsak onları oraya yolculuk yapmak için bir uçak olabilir. Yani böyle bir seçenek olabilir. Bunları değerlendireceğiz. Uçak konusunda bazı ihale olacak. Onu tabii ki topluluk üzerine yapmayacağız. Ben onu zaten yani bu kariyeri tek başıma çektiğim için başka bir şekilde halledeceğim. Onda da yine beraber bir bakarız belki. Bilmiyorum. O konuda tam bir kafamda şekillenmedi. Ama o tarz bir şeyler düşünüyorum. Oraya bir bina indirirsek oraya gitmek için, yani oradan da yüzeyden de istasyona gitmeye yeterli olabilecek bir SSTO benzeri bir araç da olabilir aslında. Belki biz yaparız. Bilmiyorum. Bakarız. Şimdi yüzeye geldi astronotlarımız ve yörüngedeki yakıt tankının randevusunu ayarlıyorum şimdi. Bu arada modsuz KSP'deki kariyerde nasıl ilerlemeniz daha iyi olur gibisinden bir video, ipuçları videosu paylaştım. Umarım yeni başlayan arkadaşlara yardımcı olmuştur. Veya kariyerde nasıl ilerlemekte zorluk yaşayanlar için faydalı olmasını diliyorum. Beğendiyseniz devamı da gelir. Randevu için manevramızı yaptık ve yakın bir kesişim elde ettik. Ardından da kenetlenmek için RCS'leri kullanarak manevralarımızı gerçekleştireceğiz. Yakıt transferini de yaptıktan sonra gereksiz parçaları burada bırakacağız.
Şöyle yavaşlıyoruz. Aramızdaki 100 metre bölü saniye hız farkımız var. Şöyle gözle görünür hizaya gelmek üzere. 2 kilometreden sonra render mesafesine girdik. Ve şu an hızlandırılmış görüyoruz. Aslında bu kadar hızlı değiliz. Ve çok yakın bir şekilde durduk. Hatta şu yakıt portundan direkt kenetleneceğiz. Şu kenetlenme kamerası çok işe yarıyor arkadaşlar. Modun adı Hullcam VDS ya da Türkçe söylenen harflerini daha iyi anlamamız için gerekirse de HULLCAM yani Hull Cam VDS. Bu mod kenetlenmelerde çok işe yarıyor. Şu şekilde sol alt tuşuna basarak bir de yakıt tanklarına basarak yakıt transferini gerçekleştirdik. Buradaki çöp modülü geri gönderdik. Bu modülü de yörünge dışı ediyoruz şimdi. Yörüngeden düşürüyoruz RCS'lerle, kalan yakıtla. Ve canavar artık yola çıkmaya hazır. Şimdi Jool için hizalanmayı beklememiz gerekiyor. Bu arada Jool'da bakalım Laythe'de aslında uydularımız var. Bir tane uydumuz kesin vardı, onu hatırlıyorum. Şimdi oraya doğru yola çıkacağız. Bir save aldım yola çıkmadan önce. Şöyle bir MechJeb'teki planlayıcıya bakıyorum. Ne zaman diyor. Şöyle bir manevra oluşturdu. Tabii onu düzenliyorum. Tam istediğim gibi şekle gelmesini istiyorum. Şimdi Jüpiter sistemine, Jool sistemine girerken Val'dan veya Tylo'dan yerçekim asisti yaparak yavaşlamamız iyi olabilir. Diğer türlü daha çok delta V harcamak zorunda kalabiliriz. Biraz RCS'lerle rotasyonu döndürmeye de destek oluyor. Burada yakmamız biraz uzun sürecek gibi. Şöyle tracking station'a geçelim ve manevra zamanını bekleyelim. Yani aynı zamanda hizalanma zamanını bekleyelim. Şimdi bu tarz büyük araçlarda bazı problemler çıkıyor. Bunlardan biri sallanma problemi. Yani wobbling, yabancıların wobbling dediği. Uzay aracının böyle çok yamulması, yani aslında yamulması, zıplaması falan. Şimdi büyük araçlarda öyle oluyor. Ben buna bir şeylere bastım. Autostrut falan filan yaptım. Bir de motorların birazcık itki değerini, gimbal değerlerini düşürdüm. Bu şekilde biraz daha kontrollü oldu. Çünkü diğer türlü takla falan atıyordu biraz. Biraz test ettim ben bunu video dışında. O yüzden motor değerini %50'nin civarında bıraktım sanırım. İtki seviyesini.
Şimdi bir kesişme elde ettik. Tabi çok iyi bir kesişme değil. Bunu düzenlemek için dünyanın etki alanından çıkmasını bekledim. Çünkü Kerbal Space Program'da fizik hesaplamaları iki gövdeli hesaplamalar oluyor. Yani iki gövde dediğim bir uzay aracı ve bir gövde olarak. Şu an güneşe göre manevramızı ayarlıyoruz yani. Görebiliyoruz. Örneğin şuradaki mor bitiyor, yeşil manevraya geçiyor ya. Ondan sonra da Tylo'ya göre ayarlayabiliyorsunuz. Tylo'da hareket eden bir gövde olduğunu düşünürsek kafanız karışmasın. Ardından da yörüngeye nasıl girebiliriz? Onu düşünüyoruz. Onun için manevralarımızı ayarladık. Tabi burada bir problem ne olabilir? Uzay derin ağımız, derin uzay iletişim ağımız şu an koptu gördüğünüz gibi. Aslında kırmızı bağlantılar var ve sürekli kırmızı bağlantı sağlayabiliyoruz. Ama kısmi araç kontrolü, yani sadece ZX'e basabilirim veya sadece retrograde, prograde düğmelerine basabiliyorum. Bu manevra oluşturamıyorum. Bu tarz problemler var. Bunlar için dünyanın bir daha yakın zamana gelmesini beklemek zorunda kalabiliriz. Çünkü Jüpiter Jool sistemini aslında biz derin uzay ağımız iyi. Jool sistemi ağla, bu arada Jool'a çok yaklaştık. Gördüğünüz gibi Jool sistemindeki ağ haberleşmesi iyi. Sadece dünyaya olan bağlantı var, zayıf. Şimdi Tylo, Laythe ve Jool'u gördük. Arkada da sanırım o ne, Val'la benziyor. Ve ilk Tylo'dan bir gravity assist yapıyoruz. Bu bizim ilk gravity assist'imiz olacak. Ve manevramızı gerçekleştirdik. Bu şekilde bizi Jool sistemine soktu. Bundan sonra amacımız yörüngemizi diğer gezegenlerin yakınlarından geçerek en az, tabii bunu en az yakıt harcamayla. Bu arada bağlantının gelmesini beklemeye karar verdim. Çünkü manevra oluşturamıyorum. Gravity assist'leri planlarken en önemli şey manevra oluşturabilmek. Şu an manevra oluşturmama hala izin vermiyor. Sanırım bir yılda bir dünya çok yakın konuma geliyor. O yüzden biraz zaman alacak. Bu arada bağlantı elde ettik. Sanırım bir yıl geçmiş olabilir. Şöyle manevraları yoklayacağız. Amacımız olabildiğince az delta V harcayarak, yani çok gezegenlerin yanından geçerek kendimizi yavaşlatarak Laythe'in yörüngesine benzetmek aslında kendimizi. Bu şekilde Laythe'in yörüngesine otururken en az delta V'yi harcarız. Bunu bu arada çok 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 ince ince yaparak, yani ya da bekleyerek En az minimuma indirebilirsiniz ama başında durarken sıkılabiliyorsunuz. Yani ben de burada biraz sıkılıyorum ama elimden geldiğince göstereceğim. Elimizden geldiğince gravity assist yapmaya çalışacağız. Bu şekilde elim olabildiğince de delta V tasarrufu sağlayacağız. Şimdi bir sonraki yakmamıza geldik. Bu arada MechJeb'in Maneuver Node Editor şu an sol üstte açık. Orada Execute Next Node dediğinizde otomatik olarak yüksek hassaslıkta manevralarınızı yakabiliyorsunuz. Buna evet, şu an yine A geldi bu arada. Az önce yine gitmişti, biraz onu bekledik mi? Yok, beklemedik. Manevra yakmak için bir sonraki yörüngeyi beklediğimiz için bu sırada iletişim tekrar geldi. Manevramızı daha iyi hale getiriyoruz. Bu arada motorları tekrardan şeyini düzenledim. Çünkü istediğim hassaslıkta olmasını istiyorum. Oradan thruster ne deniyordu? Thruster gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde daha isabetli ve hassas yakmalar yapabilirsiniz. Şimdi yine bir Tylo'dan gravity assist'imiz var. Tabi bazen bu yörüngelerle çok oynayınca, hele Jool gibi çok gövdeler, çok uydusu olan bir sistemdeyseniz kafanız bazen karışabiliyor. Şimdi Tylo'nun etki alanından çıktık falan. Benim arada kafam karıştı ama problem yok. Şöyle Laythe'e yakın bir manevra çizdim. Bu arada sarı manevra çizgisiyle çiziyoruz. Ardından yeşil ve kırmızı renklerde çıkabiliyor maksimum seviye veya ayarlardan arttırmadıysanız. Daha fazla da çıktığı oluyor sanırım. Ama hepsi tutarlı olmayabilir. Dikkatli olun. Bu arada Laythe'den geçen bir yörünge bulduk. Yani iki kere Tylo'dan, bir kere Laythe'den çok yakın geçtik sanırım onu. Geçtik mi emin değilim. Ben o gün geçtim gibi hatırlıyorum. Bu video eski bu arada. Şöyle Laythe'e çok yakınız, artık yavaşlıyoruz ve Laythe yörüngesine gireceğiz. Güzel ekvatoral bir yörüngede olacak. Sanırım manevraları ben şey yaparken bir tane Val ve Laythe'den geçip tekrar Laythe'e gitmeyi planlıyordum ama daha sonra Tylo'dan geçip Laythe'e daha kolay gidebildiğimi fark ettim. O yüzden şu an Laythe'e varmış bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere Jool gözümüzün önünde, Laythe dünyaya çok benzeyen bir gezegen görüyoruz. Artık bunu göz çıplaklığıyla görebiliyoruz. Önümüzdeki görevlerde Laythe olan güven görevlerimizi arttıracağız. Yüzeydeki gizemleri ve Laythe gezegenine dair daha çok gizemi önümüzdeki videolarda açığa çıkaracağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.